Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Ballon d'Or Epic paketinden Epic gelene kadar açılım gerçekleştirelim arkadaşlar. Özellikle de Yamal'ın bu kartını çok merak ediyorum. Pike yapan orta becerisine sahip. Gelirse nasıl ortalar yapıyor onu deneriz arkadaşlar. Veyahut da Dembele. Fakat şöyle bir durum var. Vitinha gelirse biz devam edelim. Yani Epic gelene kadar kuralını Vitinha ile değiştirelim. Ben de eskiden Vitinha'nın Showtime kartı vardı. O kartını böyle çok beğenememiştim ben. Ama Dembele ya da Yamal'dan biri gelene kadar açalım arkadaşlar. Vitinha gelirse devam edelim. İnşallah ilk gelen Epic Vitinha olmaz. Tek atar mıyız acaba? Hiçbir taktik denemeyelim. Hiçbir oyuncuya tıkladık mı? Belki az önce tıklamış olabiliriz ama 900 diyelim, açalım. Hadi be Konami. İki tane falan mı geliyor acaba arkadaşlar? Yan yana iki tane geliyor. 900 eFootball parasına iki tane çıkardık. Ben bunu eFootball 2026'da ilk defa yaptım. İlk hafta böyle iki epic gelme videolarını falan izlemiştim. Sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Böyle bir şeydi. Siyah ekran gösteriyordu. Bu şekilde. Darısı açılım yapacak tüm herkese. eFootball 2026'da benim adıma da ilk oldu. Her zaman olan bir şey değil. Özellikle de hesap kapışmasında arkadaşlar. Bir ayı geçti değil mi? Bir tane çıkardılar. Kaç bin eFootball parası harcadık. İnşallah orada da yaparız. Hesap kapışmasında artık Baklava Spor ve Tulumba Spor'u da kırar o zincirlerini. Onlar da bu hafta çıkarır. Çok güzel bir açılım oldu. Daha 900'e iki tane isim geldi. Hemen ikisini de fullleyelim arkadaşlar. Biz sahaya çıkalım. Biz en son bir şey denerken diziliş böyle kalmış. Ha, en yüksek kolektif güçle sahaya çıkmıştık arkadaşlar. Neymar'ın bu kartını da deneyelim bu arada. Bununla da oynamamıştım. Bununla oynayalım. Ben bu hesapta pek maç oynamadım bu sezon arkadaşlar. 0 TL hesabı açtık ya. Orada da çok alt klasmanlardan başladık. Hep orada maçları oynadım. Etkinlikleri falan tamamlıyorum. 0 TL hesaba ağırlık verdim. Burada genelde oyuncu çıkardığımızda ya da challenge yaptığımızda maçları oynamıştık. Ben şey yapayım, bir dizilişi değiştireyim. Şöyle baktım. Bir 4-3-1-2'yi alıp sonra değişiklikler yapalım arkadaşlar. Savunma hattı bu şekilde. Sol beke Roberto Carlos'u çekelim. Sonrasında alınma sırası diyelim. Yamal'ı ben şöyle sağ kanada çekeyim arkadaşlar. Sağ kanatta, sağ açıkta şu an oynayabiliyor. Pozisyon antrenörleriyle GF falan da çıkarabiliriz. Bir deneyelim. Belki maçta GF'de de kullanırım. Ama yok, adam orta uzmanı. Bence orta falan yapalım arkadaşlar. Daha sonrasında Vitinha'yı şöyle alsam. Seviye antrenmanı Vitinha 118.000 DP istedi. 104 seviye bir tane de güçlendirici deneyelim kendisine. 4 tane rastgelemiz var. Pas dedi. Alçaktan pas, yüksekten pas, falso ve şut gücüne artı 1 verdi. Yamal'a da yine biz bir güçlendirici deneyelim.
111.000 DP, 105 seviye. Bir de menajerimizi de değiştiririz arkadaşlar. Uzun topla kontra ile oynarız. Kalecilikle alakalı bir şey gelmesin. Çeviklik işimize yarar. Hız hızlanma, denge, dayanıklılık. 105 seviye. Capello'yu alalım. Uzun topla kontra menajeri. Vitinha'nın oyun tarzı orkestra şefi. Capello'nun bağlantı sağlaması için defansif orta sahanın orkestra şefi olması yeterli. Biz bağlantı sağlayalım. Mesela dost diyelim kendisine. Ronaldo ile bağlantı yapalım arkadaşlar. Bağlantı oyunu. Ronaldo diyelim. Şimdilik böyle kalsın Ronaldo. Onu bu tarafa da alabiliriz ama şimdilik o tarafta kullanalım. Yamal orada. Yan tarafına da Drogba'yı çekelim. Orta yaparsak kafa vuruşları falan etkili bir isim. Savunmaya alabileceğimiz isimler örneğin Bergomi'yi çekeyim. Savunmacı bek kendisi. O çıkmasın. Yamal ileride hücuma katılacak. Hatta onu açıkta yapabiliriz arkadaşlar. Daha da ileride konumlansın. Biraz daha böyle sağ tarafı kapattık. Yamal'lı Vitinha'lı kadromuzun rakibi geldi Barcelona. 3157 kolektif gücü var rakibimizin. Yamal dimdik yukarı baksa çapraz yukarı bakıyor. Kenarda form durumu bu şekilde. Neymar da çapraz yukarı. Rakibimize baktığımızda iki dostlu, açıklı, uzun topla kontra ile oynamakta. Kenardaki isimler bu isimler. Kenarda Koundé'si var. Edgar Davids Rodri ikilisi Koundé'yi stopere çekti. Neymar. Şöyle Ronaldo'dan kaldırdık. Hadi be. Oo, penaltı. Çok ağır bir karar. Hani ben bir şey görmedim. Ayağa falan tekme yoksa çelme falan. Hani ikili mücadeleydi bence. Ben Drogba'yı aşağı çekmeye çalışıyordum. Sanki çarpıştılar gibi bir görelim. O ceza sahasına girmeden önce aslında tekme atmış. Şu müdahaleye penaltı denmez ki. Ama o ilk müdahaleyi de vermedi. Avantaj da. Bence ceza sahasında o dışında attığı tekmeye vermesi lazım faulü. Çok ilginç. Ortaya doğru çizeyim ben. Çok ağır bir karar. Bence penaltı değil. İkili mücadele. Drogba gibi bir isimle omuz omuza ve itiş kakış. Ağır bir karar oldu. Şöyle bir uzun Ronaldo'ya doğru attık. Ronaldo kaçtı çok fena. Direğe çarptı. Kalecinin müdahalesi de yok. Şimdi bağlantıyı da kurduk ya arkadaşlar. Çok güzel bir pas attı. Ronaldo da doğru zamanda savunma arkasına kaçtı. Yamal yetişemedi. Yine de şutu çıkardı rakibimiz kaleci Dida. Oo, Roberto Carlos. Ben bir sonraki adımı düşünürken top kaybetti. Patrick Vieira.
Yamal at geçme Yamal. Yamal yetiş. Yamal toparladı. Ben bir orta yapayım arkadaşlar. Normal orta hangi ayağıyla yapacak? Sağ ayağıyla ortası. Drogba kaçırdı. İyi orta yaptı. Biraz da uzaktan dudak uçuklatan deneriz. Yamal'la gidiyoruz. Yetişiyor adam. Ortamız bir kafa vuruşu bu sefer zor bir orta. Zor bir kafa vuruşu olmadı. Offside olabilirdi ama rakibin müdahalesi korner.
Indicated.
Bergomi hakem bir bitirmezse kontratak şansımız var. Adam avutu attı. Nasıl bir pozisyonu kaçırabilir? Olamaz yani, Drogba bunu kaçırmaması lazımdı. Yamal'ın son saniyedeki asisti çok iyiydi aslında. Zor bir asist. İyi pas attı.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Drogba da iyi kaçtı. Atmalıydı bunu. Bağlantıda Adriano ile bağlantı kurduk. Neymar. Şöyle döndük. Çok güzel geçti ama. Aa, olmadı pas. Ara pası verseydik iyiydi arkadaşlar. Vitinha çok basit çalım yedi. David Beckham ayağından açtı, faul. Neymar zorda veremedi pası. Çok iyi pas. Dida'yı ben çıkardım ama ya tek de adam geldi gol attı. Bir pasla kaleciyle karşı karşıya kaldı. Maçın başından beri ilk defa herhalde bu kadar net pozisyon mu verdik? Ayağa doğru çıkalım. Takılmalar da arttı, bu kötü oldu. Offside olmasın, evet. Güzel paslaşmalarla geldik. Bir de takılmalar çok arttı. Ronaldo iyi kaçtı savunma arkasına. Ronaldo'ya pas atan ismi göremedim ama o an dikkat edemedim. Neymar mıydı acaba? İyi pas attı. Zamanlamasını falan iyi ayarladı. Hakem bitirdi. 2-1 bitti. İlk yarıda Drogba'nın kaçırdığı birkaç net pozisyon vardı. 1-1'e gelmişti oyun. Bir anda çok güzel bir pasla gol buldu rakip arkadaş. Sonradan 2-1'e geldi. Biz yine maç oynayalım arkadaşlar ama Yamal'la daha fazla orta yapmaya çalışsak. İkinci rakibimiz geldi. 3173 kolektif gücü var. Vitinha normal, Ronaldo normal. Kenarda Steven Gerrard'ı aslında kullanalım. Doğru, Steven Gerrard'ı da yeni çıkardık. Geçen hafta çıkarmıştık. Luis Suarez'le başlayalım bu sefer. Rakibimiz böyle geliyor. Bombacı Messi'si var. Bergomi'yi stopere çekeyim ben. Roberto Carlos'u doğru oyunu açtık. Carlos'la bir gitsek. Suarez. Neymar'ın pası. Vatandaşı Roberto Carlos, ortamız bir isabetli vuruş golü getirirdi ama üst direk. Atak güzeldi. Offside falan da yok. Neymar'dan güzel bir Carlos'un önüne pas. Carlos'tan güzel bir orta. Ronaldo isabetli vuramadı. Biraz daha aşağı vursa gol.
Kaleciyi çıkardık ama nasıl vurdu isabetli orada. Çok isabetli vuruş yaptı. Açıyı kapatmamıza rağmen. Golü atan kimse çok temiz vuruş yaptı. Lionel Messi'miş. Vitinha vur şuna bir kafa. Vitinha biraz daha hızlı fizikli olalım. Vitinha biraz daha hızlı ol. Hadi Ronaldo bu sefer attı. Vitinha yetişti topa. Verdi Ronaldo'ya, bomboş kale. Ronaldo 1-1'e getirdi. Şimdi Yamal bir dudak uçuklatan orta yapsak. Luis Suarez vurdu. Offside. Ama güzel ortaladı. Tam kafaya yolladı. Bir de sol ayağla yapsak nasıl orta yapar acaba? Sol açıkta en yüksek haliyle oynayamıyordu galiba. Anca açısını düzeltip sol ayağla orta yapmak lazım. Şöyle bir dönsek. <laughs> Çok güzel döndü. Hadi be, olmadı. Adamın asisti gitti gibi. Çok da güzel hareketler yapmıştı. Bergomi. Steven Gerrard. Neymar'dan Yamal'ı gördük. Sol ayağla orta yapacaktık. Rakip girdi araya. Hadi be Gerrard. Çok düzgün bir vuruş. Müsait bir yerden ceza sahası hemen içinden yakın mesafeden isabetli vurdu. Zor bir gol olmadı ama güzel de vuruş yaptı oradan. 2-1'e getirdi. Rakip tam böyle çıkarken yakalandı. Ronaldinho. Kalecimiz Dida. Suarez'den top kaybı. Roberto Carlos. Ben bir oyun yönü değiştirsem. Şimdi Yamal'a doğru bir dudak uçuklatan yapalım. Sağ ayağıyla güzel ortalıyor. Yani zayıf ayağını da etkili kullandı arkadaşlar. Kaleciye yollamadı ortaları. Etkili de kafacımız var. Ronaldo. O da burada golü attı. Nasıl vuracak? Sert bir şut. Carlos. Vitinha ile şutumuz. Carlos geri kaçmaya da iyiydi. Gitsek. Şimdi bir kafa topu ağlarda. Offside yok. İyi baskı kurduk arkadaşlar. Rakibi çıkarmadık. Sakin oynadık. Acele etmemeye çalıştım. Aklımda ortayla gol atmak vardı. İyi bir orta geldi. Biri de oyundan çıkmış bu arada. Pele girmiş. Şöyle hemen bir Yamal'a doğru yollasak.
Ya oraya değildi. Yamal atacaktık aslında. Şu önümüzdeki ismi atsak. Neymar hala oyunda. Şöyle ortamız. Zor bir orta deneyim dedim son anda. Yine de iyi orta yaptı. Mesela Vitinha burada tek de verecekti. Orada top kaybı geldi. Son anlarda geliyor. Kalecimiz Dida. Artık maç bitti. Şöyle vursak bitecek. 4-1 ama rakibimiz de iyi oynadı aslında. Biz bulduğumuzu attık galiba. Golleri de unutuyorum attıktan sonra arkadaşlar. Yamal'ın etkili oynadığı bir maçtı. Roberto Carlos'un güzel ortası vardı. Ronaldo bayağı etkiliydi. 8 şutumuz var. 7'si isabetli. Oyuncu derecelerinde dereceler bu şekilde.
Our birthday boy, a very special birthday.
Ronaldo maçın adamı. Vitinha, Yamal hani iyi oynadılar. Yamal sağ ayağıyla iyi orta yapıyor. Zayıf ayağına bakalım arkadaşlar ne kadar etkili kullanmakta. Yamal'ın zayıf ayağı yüksek. Evet, bunu da sağda gösteriyor arkadaşlar. Kullandığında etkili kullanıyor. Hep sağ ayağıyla orta yaptık. Onda da güzel ortalar yaptı. Kanattan oynamayı seven arkadaşlarımızın işine yarayabilecek bir kart. Hem orta uzmanı, bitiriciliği, hızı, hızlanması, top sürmesinin yanı sıra ayrıca orta konusunda da iyi. O anlamda tabii etkili oldu. Daha önce Yamal'ın bomba şut kartı vardı. Daha çok şut çekmeye yönelik bir karttı. Bu da çizgiyi kullanan arkadaşlarımızın, çıkaran arkadaşlarımızın işine yarayacak bir kart bence. Vitinha'ya da baktığımızda pasları yüksek, top kontrolü bu şekilde. Defansif özellikleri ama çok iyi, bir Pirlo gibi böyle. Hız hızlanması bu şekilde. Bir de Pirlo'ya bakalım arkadaşlar. Ben Pirlo'yu oyunda çok severim. Pirlo'nun her kartını severim aslında. Tekniği çok yüksek bir isim. Pasları oldukça etkili. Şuradan bir Pirlo, mesela şu kartına bakacak olursak 477 maça çıkmışım ben bu kartıyla. Orkestra şefi. Top kontrol, top sürme, pasları aynı Vitinha'da olduğu gibi. Savunma Vitinha'da mesela daha iyiydi. Vitinha <laughs> karşılaştırdığımızda daha iyi özelliklere sahipmiş. Hızda, hızlanmada o bakımdan da aslında iyi. Ama Pirlo bilmiyorum ben baklı gibi midir bilmiyorum arkadaşlar. Etkili oynuyor. Özellikle ben bu kartını çok beğenmiştim. Yani şimdi karşılaştırınca Vitinha'nın daha üstün olduğu taraflar var. Ama tabii Vitinha'yla da oynamak lazım. Ben bir süre daha deneyeyim arkadaşlar. Pirlo'yu da çok beğeniyorum. Baklı mıdır? Bazı oyuncular ekstra sanki iyi oynuyor ya da oyunun mekaniği onlara daha mı uygun? Pirlo da çok etkili kartlardan bir tanesi. Vitinha'nın yapay zeka oyun tarzına baktığımızda uzun top uzmanı, erken ortacı, uzaktan şut atabilen. Bir de Pirlo'ya bakalım arkadaşlar. Tekrardan Pirlo'ya gelecek olursam çılgın koşusu var. Rakip ceza sahasına doğru da koşular yapıyor arkadaşlar. Uzun top uzmanı, erken ortacı, uzaktan şut atabilen yapay zeka oyun tarzlarına sahip. Bu da oyuncunun sahadaki o hareketlenmesini, konumunu falan çok etkiliyor. Pirlo bakımından da gerçekten iyi. Defansif orta sahada oynattığım zaman bile bazen güzel koşular yapıp gol atabiliyor, asist yapabiliyor. Bir anda kenardan ceza sahasına giriyor, orta yapıyor ya da şut çekiyoruz.
Zaman zaman oynadığımız maçlarda da paylaştığım anlar da olmakta. Etkili bir isim. Vitinha'nın da kağıt üstünde özellikleri güzel. Yamal, Vitinha, geçen hafta çıkardığımız Gerrard olsun. Son dönemde çıkardığımız oyuncularla da elimden geldiğince maçtan hep sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi, oyuncularla alakalı görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.